Bugün yeni bir günden hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber küfür eden veya size karşı hakaretler eden bir kişi varsa o nasıl raporlanır ve nasıl engellenir, onu size öğreteceğim. Şimdi diyelim ki çevrim içi bir oyundasınız ve e, sohbetteyken birisi size veya başkasına küfür etti. Eğer size etmediyse bile, başkasına küfür ettiyse bile onu raporlamalısınız ki ve hesap engellensin ve bu kötü nesil oluşmasın arkadaşlar. Eğer böyle küfür edenler görürseniz lütfen hemen raporlayın. Çünkü Car Parking Multiplayer yeni bir e, kural çıkardı. Küfür edenleri banlayın. Yani şu anda diyelim ki ben videoyu çekiyorum ya. Car Parking Multiplayer beni halen daha e, yani izleyebiliyor. Küfür etsem bile yani beni uyarıyor önce, öncelik. Ee, şimdi bir selamünaleyküm, yani kısaltılması S A yazalım. Devam edelim. Bir pazardayız. Yok arkadaşım. Mesela şu formula, diyeyim ki formula bana arabanı bir T L'ye sat. Yapıştırdık ya. Şimdi bakacağız. Bakın bu S G. Bu bir küfürün kısaltılması ve ben bu küfürü etmek istemiyorum. Yani bu arkadaşın S G bir küfür arkadaşlar. Bunu bir kere bilin. Bakın burada S G yazıyor ya. Ali'nin üstüne e, tıklayın ve burada rapor yazıyor bakın. Levha var, ünlem var içinde de. Rapora tıklayın arkadaşlar. Sonra chat diyeyim bakın. Chat'te küfür etti. Sonra burada send report yazıyor. Ona basın ve raporlandı. Bu kadar. Şimdi bekleyeceğiz. Ee, biraz daha da böyle gezelim. Tofaş ne diyelim? Oğlum biz bu arabayı alsak mı? Güzel araçmış. Yok. Ee, sonra ne yapsak ki? Ne yapsak?
Ceren. Ceren'e ne diyelim? Ceren araban çok kötü. Ceren araban. Arkadaşlar size bu ıı, hani bakın burada hani Ceren yazıyor ya arkadaşlar. Bu ıı, bu ismini değiştiren arkadaşlar ismini değiş ismini değiştiriyor ayarlar kısmından ve şöyle oluyor. Karakterini değiştirip ilk önce kız yapıyor ve e, kombini falan filan yapıyor, sonra da ismini değiştiriyor. Aslında bunlar mesela bakın Ayşe Hanım bile erkek ama kız troll yapıyor. Herkese trollüyorlar. Mesela Ceren bile troll yapıyor. Ceren araban çok kötü. Araban çok kötü. Bunu yazdık, tamam mı? Şimdi bekleyeceğiz. Hayır. Bana mı dedi o? Şimdi bekliyorum. Şimdi özelden bir de özelden nasıl yazılır size onu da öğreteceğim. Diyin ki burada e, Ceren şeyi yok ya. Bakın şurada yarış bayraklar var ya. Onun yanındaki şu e, ayarlar gibi bir şey var arkadaşlar. Ona basın. Buradan işte bir şeyler çıkıyor. Ceren profiline tıkla ve mesaj yazın. Ne diyecektik biz? Araban çok kötüymüş yazdım. Bakın erkek. Bakın karakterini değiştirmemiş. Karakterini değiştirmemiş. Buradan Ceren erkek. Ve bu troll yaptığı için buna da şey yapın arkadaşlar. Hmm, ne derler? Bunu da raporlayın aynı şekilde yani. Yani buradan rapor. Buradan şey ne derler? Heh, bakın burada Forbidden Nick Nike. Onu zaten kırmızı yanıyor. Send report yazın ve raporlanıyor. Bu ne demek anlamına geliyor benim bu işaretlediğim şey? Ee, bu ismini değiştirmiş, troll yapıyor. Bu. Yani arkadaşlar küfür edenleri ve troll yapanları lütfen ama lütfen raporlayın. Ve bu durum karşısında eğer böyle bir şey yapmazsanız zaten dediğim gibi Car Parking yeni bir kural koydu ve e, herkesin böyle küfredenlerin işte troll yapanların e, şeyleri var yani E, isimleri falan filan. Onları yapıyorsalar banlayın. Eğer banlamazsanız sizin hesabınız banlanabilir. Dikkat. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Ve ben abone ve like at, la- e, abone olmanızı ve like atma, atmanızı istemenizi istemedim ben arkadaşlar. Lütfen atın. O kadar emeklimin, eme- emeğimin karşısında boş durmayın lütfen. Abone olup like atmayın. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.